Şimdi tekrar deniyorum. Ah! Vücudumda karıncalanma oluyor.
Pürmüz, bak. İşte orada aradığımız bebe. Kardeş, selamun aleyküm. Ben Gürbüz.
Ben de Pürmüz. Bizimle gelmen lazım koçum.
Sakin ol kızım, tamam mı? Ben sizi tanımıyorum. Neden sizinle geliyorum?
Uzatma. Gel diyorsak geleceksin.
Bakın beyler, ben sıradan biri değilim. Buradan defolun gidin.
Seni koruması için mi yanında gezdiriyorsun? Bu şey mi? Bu daha kendini koruyamıyor. Çok acizsin kardeş.
Bence köpek onu yanında tutuyor kardeşim. <laughs>
Gürbüz, bu şey de ne? Ben gerçek mi görüyorum?
Kardeşim, iyi misin? Duyuyor musun beni? Bir şeyin var mı?
O neydi lan öyle?
Velet kaçıyor oğlum. Hadi kalk salak.
Benle ilgilenene kadar peşinden gitsene.
Ulan hayvan herif iyilikte yaramıyor. Aha buldum. Gel lan buraya.
Layka, kızım seni buraya bırakacağım, saklan. Ne yapacağım ben? İçimdeki güç adeta beni serbest bırak diyor. Ama bu doğru bir şey mi? Bu güçle ya sevdiklerime de zarar verirsem? Şu an savunma içgüdümü tetikliyor bu güç. Onlarla mücadele edebilirim ama ya bu daha ileri giderse? Ya kontrolden çıkarsa?
Seni zararsız bir şekilde götürmek için bize tonlarca para verdiler. Ama sen şansını zorluyorsun birader. Ordu deneylerinde senin gibiler çok yaşamıyordu.
Benim için para mı verdiler?
Senin gibi ucubeler bazı ensesi kalınlar için kıymetli oluyor.
Tamam, bu sefer patron benim. Ben kontrol edeceğim. Bana bulaşmayın. Ben görebiliyorum. Burası uzay.